Yeter, daha yeni tatile gittik ya. Durmadan tatil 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 var ya, bıktım ya.
Ya sana ne oluyor ya?
Ne oldu lan?
Ne ne oldu ya?
Ya
Ne ne oldu?
Ne oldu?
İlk param basıyorum ben ya.
böyle böyle
Bunu baba, bunu baba.
He sende var.
Bak.
Bende yok. Bana ödettiriyorsunuz her şeyi.
ya böyle uygun bir yer bulmuşken gelmeyelim mi?
Tamam sus, nerede o da nerede?
Tokyo'ya gidiyoruz. Bizim odamız Tokyo'da.
Başlayacağım Tokyo'na ama Sapanca'da Tokyo'ya gidiyoruz.
Şimdi görürsün sen.
Evet sen Tokyo nedir ya? Aa.
Cennet cennet. Aldın mı?
Aldığını da.
Vallahi billahi ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> He.
Burada jacuzzi yoktur.
Ya görürsün, hep bir bahanem var. Şimdi göreceğiz.
Baba.
Hadi bakalım.
Şöminesi, düzenli mutfağı ve banyosuyla birlikte dört dörtlük bir bungalov.
Dur, jacuzziyi göreceğim. Oha.
Ne oldu Can?
Ne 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 oldu lan? Lan?
Anne manzaraya bakar mısın?
Ne ne oldu lan? Anlamadım.
Çok iyi ya. Anne bir de yatak odasında kız.
Ne oldu lan?
Vallahi bu fiyata burası çok kaliteli ya. Tamam tamam hadi tatilimizi yapalım.
Eyvallah ya.